Merhaba. İki benzer adverb'ümüz var birbirine. Aynı benzer dediysek. Diffidently, shyly. Differently'ye benziyor ama değil. Diffidently, shyly. Nereden geliyor bunlar? Diffident ve shy kelimelerinden geliyor. Her ikisi de sıfat. Utangaç, sıkılgan demek. O zaman diffidently, shyly ne oluyor? Utangaç bir şekilde oluyor. She entered the room shyly. Utangaç bir şekilde utanarak odaya girdi. Ya da
Ever so shyly.
She came in the room diffidently diyebiliriz. Devamını getirelim cümlenin. She entered the room diffidently. It was clear that she had made a mistake. Belliydi ki bir hata yapmıştı. Utanarak odaya girdi. Nereden geliyor bu diffident? Şuradan geliyor. Bir şey yapmaktan utanmak var ya. Be diffident about something. Mesela gramer hatalarınızdan utanıyorsunuz. I am diffident about my grammar mistakes, so I can't speak English very well. Bu yüzden İngilizce konuşamıyorum. Gramer hatalarımdan utanıyorum diyebilirsiniz. Utanmayın. Herkes hata yapıyor.
So who was that rather diffident chap I saw you talking to round the back?
You have done it very well. Why are you so diffident diye sorabiliriz. Çok iyi yaptın. Niçin utanıyorsun?